Sülü, ah lan Sülü. Sülü beni yenemezsin, yenemezsin. Neden biliyor musun? Çünkü belki de gidip saçını kestiğin berberiz.
Merhaba reisim. Kardeş pardon.
Eyvallah. Çekilebilirsin. Biz belki de Sülü gidip arkasında saf tuttuğun imamız Sülü.
Eyvallah reis. Selamünaleyküm reisim.
Aleykümselam hocam, eyvallah. Eyvallah hocam.
Selamünaleyküm muhteremler. Eyvallah reis.
Belki de biz gidip çay içtiğin kafedeki garsonuz Sülü.
Reis, buyurun reis, bırak oğlum.
Ah ulan Sülü. Sülü bak. Beni yenemezsin. Çünkü biz her yerdeyiz. Biz herkesiz. Sen asla ve asla beni yenemezsin. 3 ihtimal var. Üçünde de ben kazanıyorum. Bir de buradan bana sürekli olarak suç örgütü lideri diyenlere sesleniyorum. Ulan suç örgütü lideri olsam size ne yapardım biliyor musunuz? Allah'tan suç örgütü lideri değilim. Ulan suç örgütü lideri olsaydım size ne yapardım var ya, ben biliyorum ama Allah'tan suç örgütü lideri değilim. Bu yüzden de bana suç örgütü lideri denilmesinden inanılmaz büyük bir öfke duyuyorum. Ben suç örgütü lideri değilim. Bunu anlayın artık. Size kaç defa diyeceğim. Ben suç örgütü lideri değilim. Buradan konuşmalarımızı inkar eden diğer gazetecilere sesleniyorum. Bakın, HD kalitesinde videolarınız hazır. Öyle mi Mamati? Eyvallah. Vallahi yenileceksiniz. Billahi yenileceksiniz. Ahmetullah'a savaş açtınız. Siz Ahmetullah'ı tanıyor musunuz? Tanımıyorsunuz. Size tanıtacağım. Bekleyin, bekleyin. Derinci Mehmet, seni unuttum sanma. Vallahi yenileceksin Mehmet. Beni dinliyor musun? Yenileceksin Derinci. Ben derinci, merinci bilmem. Domates biber alayına gider. Sülü, bak pazar günkü videomu izle, tamam mı Sülü? Bak pazar günü sırf sana özel video yaptım. Kesinlikle izle. Aslan kardeşlerim, pazar günkü videomuzda görüşmek üzere. Ne dedik? Aslanlar ölmez, ayakta can verir.